Evet millet, The Last of Us Part 2 kaldığı yerden devam ediyor. Ya şimdi ilk oynadığımda <laughs> sanki daha fazla şey bulmuştum gibi hissediyorum. Acaba oyunda bulunan şeyler random mu? Yani rastgele mi? Miktarları veya nerede ne olduğu rastgele mi belirleniyor? Mesela şuranın üzerinde bir şey var. Bir şey olacak yani buraya geldiğinizde. Ama bu oynanışta başka bir şey, diğer oynanışta başka bir şey çıkabiliyor mu? Onu merak ettim. Şöyle bir kontrol ediyorum. Sanki daha fazla mermim vardı. Bunun da daha fazla mermisi vardı gibi. Ne bileyim, öyle hissettim. Ama yanılıyor da olabilirim. Çok açgözlüyüm ya. Her şeyi bulmak istiyorum. Bir dakika, burası kırılıyor mu? <laughs> Kırık zaten. Evet. Neyse, devam edelim biz. Üst katta bir şey yoktu. Şu balkona çıktık. Şuraya çıkılmıyor. Buradan gideceğimizi tahmin ediyorum. Ve tahminimde yanılmıyorum.
Binaları hala biraz görebiliyorum. Nasıl gitmek istiyorsun?
Ah, bakalım.
Var mı harita? Yok. Tabii ki harita olur mu hiç? Cık. Ne haritası? O da ne? Harita da neymiş gibi. Şunu yapalım. Kullanalım ama ya. Hep unutuyorum kullanmayı. Yap abi. Bu ne? Pet şişe gerektiriyor. Aa, bunu yapabiliyoruz. Tahammül. Aldığın ölümcül hasar seni şöyle yapar, böyle yapar. Tamam, ölmüyoruz. Onun yerine sakat bırakıyor, öyle mi? Daha hızlı üretim. Bunu yapmıştım. Hı. Daha hızlı üretim yaptım ben. Ha, bir önceki kaydetmediğim videoda yapmış olabilirim. Sis bombası üret. Yani bir faydası olur herhalde. Burada ne var? 40 dinlenme modunu ekleyin. Bir sonraki daha hızlı yürüyüş. Ya yüzüstü yatma. Peki. Şunu da üretelim. Bir sonrakinde de bunu üretelim. Leah'nın fotoğrafı. Baktık buna. Leah'nın notu, bunu da okudu zaten. Televizyon binası falan filan. Dedi. Ve hayır, hayır. Sakin kızım. Şu silahı al. Şuralara bakalım. Arabanın içinde bir şey yok.
En kötüsü oydu. Delirmiş.
Hop.
Ellie, kurtlar.
En azından üstünde bir yumurtadan başka bir şey yok.
Siktir.
Neredeler? Şurada var.
Fena geldi bu.
Kaç defa gıdadan zehirlendim biliyor musun? Neden balık tutmaya başladım sence? Ah, acıkmaya başladım.
Öyle mi? Yemekten bahsetmeyi kes o zaman.
Evet.
Nerede bunlar?
Ah, hangi cehennemde şu kız? Ah, buralarda bir yerde. Sıkar olmadığına emin miyiz? Kız ata biniyordu. Belli.
Ha, şuraya bakacağım. Orayı hallederiz zaten. Bir dakika, üst kata çıkış yok.
Güzel. O zaman cesedi bulup geri dön.
Buradan da sesler geliyor. Buraya girmeyecek. Şöyle yapalım. Buradan gitmeyecek. Şurada gördüm ileride lavuğu. Aha, tepedelermiş. Şşş, bir dakika. Dürbün falan takar mı? Yine diğer taraftan gireceğim ben bu arkadaşlara. Tüfeği de çok harcamamak gerekiyor. O yüzden onu değiştireyim. Suya basıyor, ses çıkarıyor ya. Şuradan. Upsi dupsi kalabalık. Yani bakayım. <clears throat> 1, 2, 3 görüyor ya. Bir bok belli olmuyor yani. 1, 2 oraya girdi. Şuradan mı gelecek? Yandan gelecek herif. Dina gel kızım. Fark edecekler. Buradan giriş var mı? Aferin. Olabildiğince gizli halletmek istiyorum. Mermi önemli çünkü. Yakında değiller. Onu söyleyebilirim.
Şurada bir tane var. Şunu aldım. Gel bakalım pislik. Görür mü oradan beni?
Kes sesini.
Şurada var. Yukarıda var. Geliyorlar. Vur. Şimdi arkandan geliyor.
Orada olduğunu biliyorum.
Ben de senin nerede olduğunu biliyorum. Evet.
Başka var mı?
Sanmıyorum.
Şahane. Siktir. Tanıdığın var mı?
Şarjörü dolduralım.
Hayır.
Abi ya bu karantina amma büyük.
Bayağı büyükmüş.
Pardon.
Sence kurtlar her yere yayılmış mıdır?
Umarım yayılmamıştır.
Bizdeki upgrade'liydi değil mi? O yüzden değiştirmiyoruz. Kullanabiliriz ama. Dolu. Bakalım buralarda neler varmış. Şu bölgeye gittik ilk etapta. Oradan sonra geri geldik. Şurada bir merdiven var ama oraya muhtemelen ulaşmayacaktır. Şuradan atladık. Buralarda bir şey yok.
Şuralara da bir bakalım. Yok mu bir şey hiç ya? Hı.
Bir şey buldun mu?
Oyuncakçı.
Cadılar Bayramı zımbırtıları.
Hı.
Bunlardan bazıları çok komik.
Pek benlik değil.
Bu kadar mı? Açgözlü. <laughs> Daha fazla olmasını isterdim. Buradan bayağı bir yol gidiyor gibi duruyor. Şurayı bitirelim. Muhtemelen oradan gidecektir. Ha, bu herifleri öldürdüğümüz yer ya. Tamam. O taraflara baktık zaten. Bir şey yok. Şuranın arası var mı sadece ona bakacağım. Pencereden falan giriyorsa girmiyor. Tamam. Ready to go. Hı. Orada iki kişi gördüm ama önce şuralara bakalım. Bunun tepesine çıkar mı? Acaba? Şöyle karanlıktan sinsice ilerleyelim. Neredeydi onlar? İşte oradalar.
Kaçaklar içeri nasıl girdi ki?
Yeni konuklar.
Firarilerin çıktığı şekilde.
Bana sorarsan firariler iyi
Umurumda değil. Burada olmak istemiyorlarsa burada olmak istemiyorlardır.
Hepsi hain. En azından Scar'larda neyle uğraştığını biliyorum.
Yani dediğim gibi sikimde değil.
Geçmiş olsun.
Başka var mı?
Henüz yok.
Şu oyuncakçı mıydı?
Onları nasıl tek yakalayacağız?
Şurada oyuncakçı vardı.
Karantina çok kalabalık.
Onunla bir dakika konuşsak yeter.
Zorla mı konuşturacaksın?
Duruma göre.
Oil change. Harita? Yok. Ha, hazır. Canımız biraz azalmışken kullanalım bari, hem alan açılsın. Zıt. Buralarda mutlaka bir şey bulur. Artık burada da yoksa o bench silah upgrade'i nerede olur bilmiyorum. İha işte. İşte bundan bahsediyorum. Ver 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 topla. Çekmece. Dolu mu? Derededün, du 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 du. Stabilite hasar. Bunu çok kullanmıyoruz ama. Hı. Daha önemli çatışmalar için saklıyorum ya da daha büyük düşmanlar. Bakalım. Şimdi. Cephane doldurma hızını arttırıyor bu.
Kafeslere transfer edilmeyi
Ellie,
Hop.
istesem ne diyor?
başka bir devriye.
Bence yapma.
Çık çık çık.
Oradaki koku yüzünden düşüp bayılabilirsin.
İyi bir fırsat olur diye düşündüm. O piç kurularını döverim Isaac'le görüşürüz.
Ama onların yapmanı istediği bir yanda onlar ağlarken...
Gel bakalım.
Ah, bir şey olmaz.
Pekala, o zaman sana arka çıkacağım.
Aha buradalarmış.
Düşünmen yeter.
Ama sana bir tavsiye vereyim.
Dinliyorum.
İstihbaratı alıp işi anında bitir. Kendini hiç kaptırma.
Çık şuradan. Çekil.
Karabağ. Haksız mıyım?
Lanet olsun.
Hareket.
Hey, bunu var! Bu tarafa!
Ya ne gerizekalısın ya. Beni çıkarttırmadın oradan.
Etrafından dolaş!
Şurada var.
Başka var mı?
Aa, başkası zannettim. <laughs>
Hayır.
Evet.
Tanrım. Orada çok iyiydin.
<laughs> Biliyorum.
Senin peşinden kaç kişi gönderdiler?
Çok fazla.
Tamir mi ediyor bu eğer yaparsak? Kullanmaya devam edebiliyor muyuz? 4 kullanımlık bu arada. 2 kişi öldürdük. Mesela bir kullanım kala bir daha yapsam. Neyse iyice toplayalım her şeyi. Ondan sonra upgrade yapalım silahları. <clears throat> Buraya baktık mı? Baktık. Burası. Burada bir şey yok. Bütün raflara baktık. Nasıl dolu ya? Bu kadar mı taşıyabiliyor? Şunu yap bakayım, daha fazla mermi alıyor mu? Pardon.
Aynen. Artı 3 şarjör kapasite diyor. Ne istiyor? 50. Yap. <clears throat> Güzel. 3 taneydi. Şimdi 6 alıyor içine. <clears throat> Bir dakika. Stabilite yapılabilir. Kapasite yapıldı. 6x dürbün ekleyecek. Aslında uzaklardan 80 ama ya. Yok abi. Hasar zaten yüksektir. Hani kafadan vuruyoruz genelde. Bir sonraki silaha bakalım. Shotgun. Hiç kullanmadım. Sağlam olduğuna eminim. Kapasite artıyor. 2 şarjör. Bunu yapabiliriz. Kapasiteleri yapalım. Peki. Onun kapasiteye ne faydası oldu bilmiyorum ama. Stabilite. Eksi %40 silah tepmesi. O güzel bir şey aslında. O da 40 istiyor. Ateş hızı. Atış hızı %55. Yani daha çok kullandığımız silahlara yönelelim. Bunları ileriki safhalarda yaparız. Bunun hasarını yaptık. Cephane doldurma hızı. Yani aksiyon esnasında aslında çok önemli. Atış hızı 30. Şunu bir yapalım. Atış hızını. Parladı. Hayır. Yanlış değil mi? Ah. Silah tepmesi. Kapasite var. Şunu yaptık, bir de stabilite yaptık. Silah tepmesi artı 125 isabet aslında güzel. Bunu yapalım. Sanırım o yuvarlak var ya, onu küçültüyor. Nişan aldığımızda çıkan yuvarlak. Atış hızı. Ne? Bunun hızı iyi. 67 kaldı. Cephane doldurma. Stabilite yapalım buna da. Kesinlikle.
Evet. Upgrade'lerimizi de yaptık. Evet, bakalım. Faydasını görürüz inşallah. Bayağı biriktirmiştik o parçaları. Vida hurda neyse artık aldıkları. Tamam, nerede kaldık? Benzinlikteyiz. Bu ne, not mu var orada? Evet. Üzgünüm, servis hizmet dışı. Şuraya bakalım. Yakıtla pek bir işimiz kalmadı artık. Burası sonlanıyor. Şuraya baktık. Şu ara sokaktan gelmiştik sanırım, değil mi? Burada Books diye bir yer var. Kitap mağazası sanırım. Evet, videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.